Oynuyoruz. Şu anda o dükkana bakalım, neyse. Girelim maça. Arkadaşlar, umarım cihaz kapanmaz diyorum. Donmaz diyorum. Evet arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenenlere like atmak olarak değil, güzel video diyenlere istediği karakter çıksın. Başka hangi oyunları oynayalım, yorum kısmına yazın. Gördüğünüz gibi biraz arkadaşlar. Üzgünüm arkadaşlar. Dondu da yine arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Umarım tekrar donmaz diyorum. Abi kaçtı, kaçtı abi, kaçtı. Abi arkadaşlar lütfen İnşallah kapanmaz diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hadi arkadaşlar. Ve kazandık arkadaşlar. Umarım kapanmaz diyorum arkadaşlar. Daha bir önce açtım hesabı. Şu savaş kutusundan da umarım 3 yazar. Oh, Rosa! Rosa geldi arkadaşlar. Videonun uğruna Rosa geldi. Videonun uğruna Rosa geldi.
Wait a minute.
My name, Botany's my game.
Rosa ile oynayalım arkadaşlar. Umarım cihaz kapanmaz diyor.
Pedals to the
Arkadaşlar, videonun uğruna Rosa çıktı savaş kutusundan.
Oh, bother.
Rosa.
Morale!
Alalım.
Make like a tree and leap.
Şuradaki Shelly'yi alırsam iyi olur. Şu Primo.
Power! Botany for the win!
Evet arkadaşlar, şunu bir kesersek Primo'yu.
Ha ha! Beaten by a promising botanist.
Abi bunlar benim peşimde abi. 6 elmaslı olduğum için.
Oh, bother.
Abi. Ultiyi atarsa bittik abi. Abi. Yeniliyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Video için buradan çevirmeye çalışacağım. Oh, çeviriyoruz. Çeviriyoruz.
Oh, bother.
Alalım şunları. 8'e 7.
I rose to the occasion.
Şunu bir aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Tam ultiyi atacakken aldık. Öl. Bakalım sence. Evet arkadaşlar. Bu maçı da kazandık.
You throw, girl.
Ben bu hesabı sadece videolarda kasacağım. Video
Hello, hello, hello.
arkadaşlar. O hesaplaşma. Arkadaşlar. Savaş kutusundan 4 yazması gerek ama yazmaz. Güç puanı çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi umarım size de istediğiniz her karakter çıkar diyorum. Yorumlara yazın en sevdiğiniz karakter ne? Benim en sevdiğim karakter Gene arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz karakter ne? Yazın yorumlara arkadaşlar. Bu videoyu beğenen kişileri umarım her istediği karakter çıkar. Nani çok güzel bir karakter arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber hesaplaşmaya gireceğim. Yapacağım. Arkadaşlar. Benim kuzenim bana bir taktik gösterdi arkadaşlar. Onu yapacağım arkadaşlar. Karakter çıkarsa siz de uygulayın arkadaşlar. Umarım çıkar diyorum. Ender'e bile razıyım. Umarım çıkar diyorum arkadaşlar. Şu kutuları alalım. Burası bence Rosa'ya çok uygun bir harita. İki yüklü Rosa oldu. Neredesin Nita? Neredesin Nita? Buradasın Nita.
Haha! Beaten by a boxing botanist.
Aldık. Şunu da alalım. Oo, Barley. Evet arkadaşlar, şu Rosa'yı bir yakalarsak ve yakalayamadık. Ve Rosa. Bunu da aldık.
Tempest Ferrari! You're having a laugh. Blimey heck!
Şunlar birbirini yesin.
Weed 'em and reap, darling. You go, girl. Pedals to the metal.
Evet arkadaşlar, şimdi taktiğe geçelim. Önce arkadaşlar dükkana geliyorsunuz. Buraya kodu gire büyük harflerle ve yazıyorsunuz. Diyorsunuz. Sonra arkadaşlar yerine de aynısını yazıyorsunuz. Ve Epic yazıyorsunuz. Epic yazıyorsunuz. Sonra tamam'a basıyorsunuz.
Kutuları açmaya başladım arkadaşlar. Bundan çıkmadı. Umarım doğrudur. Umarım kandırmıyordur bizi. Çıkmadı maalesef arkadaşlar. Maalesef çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu yükseltmeleri de yapalım.
Weed 'em and reap. Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Let's go!
Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay arkadaşlar.